Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi 27 tane karakter kastım. Arkadaşlar, çoğu da bende yok. Ben 10.000 kupayım genelde. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber yine kutu açılımına devam edeceğim azıcık. Ya ben oynadım, çıkaramadım. Biraz çıkardım, banyo yaptım. Uğraşmadım yani şimdi. Şimdi açıyorum sizlerle birlikte. Bayağı açtım ama öncesinde. Bir sürü karakter çıkarttım. Frank'tir, Brock'tur, bayağı bir karakterim var. Bir de siz yokken şu mini game'i de açtım. Storwell. Evet, şu ücretsizden açalım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi 9000 param falan var. Bakın 9000, 9747, 54 tane mücevher var. Ve toplam 1008 kupayım. Burada kupa şeyimi değiştireceğim. Ha, değiştiremiyorum. Favori karakterim El Primo. Arkadaşlar, çok güzel görevler yaptım. Bayağı da bir para kazandık. Gördüğünüz gibi 89. Brawl Pass açacağım arkadaşlar. Bugün biraz daha kasayım. Tablet hala dolmadı.